Eğer bu davranışları bırakırsan senin için bir şeyler değişebilir. İstediğin realiteyi yaratabilecek kapasiteye sahipsin. Sen yetersiz değilsin. Bu dünyaya gelişmek ve kendi potansiyelini keşfetmek için geldin. Limitlerin ve kalıpların içinde yaşamak için değil. Gelişimine adım at. Sen yok değilsin. Bolluğun ta kendisisin. Şikayet etmeyi, azla yetinmeyi ve yargı yapmayı bırak. Onlar bolluğunu görmeni engeller, yoksulluğunu çoğaltır. Bolluğuna sahip çık. Sen savaşçı değilsin. Hayatla mücadele etmeyi, kendi değerini ispat etmeyi, elde etmek istediklerin için uğraşmayı bırak. Dünyaya enerjiyi kullanmaya, öğrenmeye geldin. Alıp kabul etmeyi öğren. Sen kurban değilsin. Hayat senin başına gelmiyor. Senin seçimin doğrultusunda oluşuyor. Sen dünyaya sihrini keşfetmeye geldin. Kurban bilincinden çık. Sihrini görmeyi seç. Sen ihtiyaçsızsın. Senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Gereken her şeye sahipsin. Fark et. Şükran duy. İstediğin her şeyi yaratabilecek güçtesin. Gücüne sahip çık. Unutma, eğer bu davranışları değiştirir ve kendi değerini alıp kabul edersen, sihrine, mucizene ve potansiyeline sahip çıkarsın. Kolaylığın, neşenin ve ihtişamın, bolluğun coşkulu ifadesi bedenlenmiş hali olabilirsin. Bu davranışlar bir gecede değişmez. Bunu gerçekten değiştirmek istiyorsan önce seçmelisin çünkü seçim yaratır.